Yaklaşık bir buçuk saat önce aynı şekilde canlı yayını yapmıştık. Fatih kardeşim kupamıza kuş kaldırmıştı. Sonucunu söyleyelim. Kuş diskalifiye oldu. Havada kayboldu kuş. Onun için geçmiş olsun. Hava biraz bozdu ama ya burada atmaca çok olduğu için kuş havada kayboldu. Kuşun yaklaşık tüzük şeyinde üç tane de hatta oyunu yazdırmıştı. İyi bir hayvandı. İşte şanssızlık mı diyelim, hatta sonuç puan cetvelinde paylaşırım. Döneni de Erkan kardeşim çekmişti. Onu da Face'ten paylaştık. İyi bir hayvandı. Yani bazı şeyler nasip kısmet ki iki gün önce seyrettik. Üç buçuk saat <coughs> falan uçmuştu. Ama olmazsa olmuyor. Kuş havada kayboldu. Hala bekliyoruz. İnşallah başına bir şey gelmemiştir de gelir. İyi bir hayvandı. Ama işte kuşçunun talihsiz anlarından biri. Kaldırdım mıydı artık hiçbir şeye, sen hiçbir şeye müdahale edemiyorsun. Hayvan kendi başına, bir de çok açık uçuyordu. Zaten üç buçuk dört saat uçan kuş bacağı bitlese o saati dolduramaz. Açık uçuyordu. Başına bir şey mi geldi, ne oldu? Yaklaşık kırk beş dakikadır filan kuş kayıp. Bekliyoruz, inşallah gelir diyoruz ama yani büyük bir ihtimal biraz da havaleli yüksek uçuyordu. Yani başına biz yine şeyimizi kötü karamsar olmayalım diyoruz. İnşallah gelir diyoruz ama normalde bu saate kadar gelmesi lazımdı. Çünkü çalışkan bir hayvandı. Yani beş on dakikayı geçirmiyordu. Nasip.
Nasıl?
Fatih kardeşime geçmiş olsun.
Evet. Teşekkür ederim abi. Ayağınıza sağlık. Bundan sonraki arkadaşlara ben de başarılar dilerim.
Aynen, yine hakkı var. İnşallah gelir.
Ha.
O hayvanı tekrar şey yaparız.
Aynen.
Ama bugünkü uçurduğu kuş diskalifiye oldu.
Evet.
Yalnız ben her zaman onu diyorum. Bizim böyle kuşlarımız olduğu müddetçe hiçbir sıkıntı yok. Uçumuyla, gezimiyle yani dostların görmesini isterdim. Biz gördük göreceğimizi. İnşallah gelirse seyretmek isteyen arkadaşlar olursa hatta Fatih ha, gelir bakarlar.
Gelir bakalım. Tabii kuş gelirse.
Evet, seyredilecek bir hayvandı ama işte havada kayboldu. Yani şanssızlığın bu kadarına da pes diyelim.
Evet diyelim.
Yani denecek bir şey ama ha olmayınca olmuyor.
Olmayınca olmuyor. <laughs>
Nasıl? Ama inşallah bir şeytanın bacağını kıracağız. Ha şimdi bir tane daha kuş kaldırdı. İnşallah görür gelir diye ama bak o kuş da yaklaşık on on beş dakikadır havada. O da yine ürkek uçuyor herhalde bizim görmediğimiz, çünkü kartallar hep yüksek. Almazsın tabii ki, gönül almasını istemiyor. Ama alsa da en azından arkası var. İyi kuşlarımızla, dostlarla güzel anılarımızı paylaşacağız.
Aynen öyle.
Şimdilik Yiğidin armağan olduğu Sivas'ımızdan bütün dostlara sonsuz selamlar. Arkadaşlar kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.
Hayırlı günler dileriz.